Haydi bakalım kankalar, kadromuzu kuralım. Robert Lewandowski kanka forvete koyalım ya. Yedekler olmaz. Simone Inzaghi kanka. Inter'le Şampiyonlar Ligi finali ne kadar elenmiş olsa da Mourinho geç la buradan. <laughs> Fener'i dağıtın, Allah cezanı vermesin. Mbappe. Kanka Mbappe hiçbir zaman forvet oyuncusu değil. Ya sol ön ya da sağ ön. Kanka biz sağ öne koyalım ya. Pep Guardiola kanka Inzaghi, Simone Inzaghi daha iyi. Alex Grimaldo sol bek. Leverkusen'in sol beki mükemmeldir. Kevin De Bruyne formunda olan bir Kevin De Bruyne her zaman ilk 11'dedir kanka. Eşref Hakimi sağ bek. Kanka güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Ben Chilwell. Geç kanka yedeklere. Muhammed Salah kanka senin yerin dolu be. Sağ önde Mbappe'miz var. Seni yedeklere alalım. Sol öne mükemmel bir oyuncu geleceğini hissediyorum. Alisson Becker kanka iyi kalecidir. Ayaklarını iyi kullanabilen kalecidir yani. Ancelotti kanka geç, teknik direktörümüz var zaten ya, uzatma ya. Bissouma sen de geç kanka. Çabuk olalım çabuk olalım, haydi haydi. McAllister kanka orta sahaya daha iyi bir oyuncu bekliyorum ya. Tchouameni kanka olabilir ama defansif orta saha. Neyse kullanalım baba ya. Vinicius sol ön mükemmel oldu kanka. Oo Jamal Musiala kanka çift forvet oynayalım. Lewandowski'nin az bir şey gerisinde yaparız bunu ya. Bruno Fernandes kanka defans lazım bize. Çabuk defans ver, defans. Luke Shaw kanka, Luke Shaw da olmaz. Defans ver çabuk. Zamanımızı tüketmeyelim. Casemiro defansif orta saha. Defans Alexander Arnold sağ bek olmaz. Defans ver bana kanka, defans. Oo abo Cristiano Ronaldo geldi. Abi değiştirebilir miyiz ya? Değiştiremiyoruz ya. Arkadaşlar <laughs> Cristiano Ronaldo'yu yedekte koydum. Nereden bileyim geldi. Rudiger evet 10 numara 5 yıldız bir defans oyuncumuz. Ve Sergio Ramos. Evet arkadaşlar kadroyu nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsiniz.